Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün agalarla dağa çıkma macerasının üçüncü seri serisini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Ama başlamadan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Gidiyoruz. Direkt şuradan gidiyoruz. Dört gün önce kar yağıyordu. Şimdi hava yaz günü oldu. Üç kişi daha gelecek. Sanırım.
Ahmet gözlükle mi gidecek?
Ee ne olacak?
Uçarsın.
Yani uşak onun gözü.
Hadi gidelim.
Sen mi oğlum onun gözü? <laughs> Hasan sen mi oğlum adamın gözü?
Pompayı ha çantaya attım. Yürü hadi. Lan hadi senize. Yürüyün siz.
Pompaya hazırlık.
Evet arkadaşlar, yola çıkıyoruz. Tek tek size tanıtacağım. Bu Barış.
Merhaba.
Bu Hasan. Bu da Mehmet. Tanıtıyorum. Yeah. Hop. Yolda hayvan var. Kaplumbağa. La la.
Evet arkadaşlar, hayvan şimdi Ahmet zehirleyecek.
Lan ne?
Kaplumbağa.
Hadi ezelim.
Lan.
Bugünkü yemeğimiz.
Yola devam.
Kamu spot.
Ben susadım. Hasan.
Yani su.
Ben orucum.
Kimse su getirmedi lan.
Ben getir.
Hasan'ınkini içeriz.
Ama bitirdi Barış'ın bisikleti.
Lan cimicik bir saattir onu.
İki kapak anca. Güzel.
Hadi.
Haydi.
Hayır.
Hasan ölüm noktasına geliyor. Hadi aslan, arkadan gitme. Yürüsene Hasan önden.
Hayır.
Hızlansana Hasan. Oh yeah. Yeah. Barış çekil. Yürü yürü, bekleme hiç Berat. Yürü yürü, bekleme. Hasan korkusuna gerilerde kaldı oğlum. Barış videoya çekiyorum, biliyorsun değil mi bunu? Bu sefer buradan sen de çıkacaksın Barış. Hadi Barış çıkarsın.
Aa!
Hasan nerede?
Hasan nerede? O yavaş geliyor artık, fobisi oldu adamın.
Aa. Evet arkadaşlar, bilmediğimiz yollara geldik. Şurada biraz dinleneceğiz. Bisikletleri buraya koyduk. sekiz kilometredir ilerliyoruz. Buraya ilk defa geliyoruz. Tırsıyoruz ki bir sürü kemik var burada. Hasan ne yapıyor? Güzelmiş lan bura. Güzelmiş burası. Ana keçi bizim orası orada kalıyor o zaman. Çok uzağa gitmişiz. sekiz kilometre gittik arkadaşlar.
Geri döneceğiz.
Daha biraz daha yolumuz var.
Ama kaç kilometre daha?
Evet arkadaşlar, hala gidiyoruz. Geri dönmüyoruz hala. Bilmediğimiz yollardan devam. Oh, bozuldu sandım.
Parmağım acıdı. Neyse. Oğlum az daha bisiklet, siyah bisiklet gibi yapıyordum lan.
Bak bak.
Az daha oluyordu. Ayağım yere çarptı, çok pis acıdı ah. Kurtardım ama. Demek ki neymiş?
Lan orada.
Birden yediye hızlıca vites almayacakmışız.
Orada mağara mı var?
Mağara mı oha.
Orada mağara mı?
Mangal vardır Ahmet karanlık.
Ne mağarası ya?
Ne orası o zaman? Mağara değil.
Dere.
Çukur, dere. Su şişesi var. Kesin buraya biri gelmiş.
Yok ya.
Sen
Ya yine mi yokuş ya?
Mavi şey ne? Mavi şey ne?
ya inek Ahmet.
Poşet. Yokuş aşağı yana bak. Çok ele... Hasan deliğe girmeye çalışıyor.
Bir köye gelmiş ne? Ahmet yeter daha geri dön.
Gel ya inelim.
Lan bizim köy buralarda, bizim köye mi uğraşacaklar?
Ben de kapı sanıyorum ya bunu.
Bak buralarda domuz yaşıyor.
Aynen.
Bokları ve mermi var.
Hadi hızlanıyoruz.
Ya nereye dönüyorsun?
Aşırı hızlanmayın.
Şey yokuş çıkar ama uçurum çıkar.
Uçurum çıkınca duracağız zaten salak.
Şurası Yeşilyurt değil mi? Şuradan gidince yeşil.
Barış! Aman.
Yeşilyurt yok mu zaten?
Çok hızlı gitmeyin, ileride yol birden bitiyor. Hasan Türkçen gitme oğlum.
Ben geri dönüyorum.
Ya geldik oğlum. Az kaldı.
Yalnız ne zaman döneceğiz?
Buradan geri çıkması da var amına koyayım ya.
Aşağıyı göremiyorum.
Ya Ahmet nereye gidiyorsun?
Ahmet biz başka bir boyuta geçiyoruz. Bence geri dönelim. Lan o ne?
Sincap. Aa bak aşağıdan.
Ya geri dönelim.
Bence geri dönelim.
Ya bitti. Şuradaki viraj o virajmış meğersem.
Ahmet'ten her biri söyledi bize artık yeter.
Geri çıkacağız biliyorsun değil mi abi?
Biliyorum. Kolay ya.
Bok kolay. Götümden ter aktı. Yavaş gidin beyler, frenle olacak ki. Ya.
Anam.
Demek Ahmet abi geri çıkamayacağız ama.
İleride yol bitiyor. Yavaşlayın.
Araba geliyor ileriden.
Bok geliyor.
Ya Ahmet geri dönelim amına koyayım. Kaybolacağız ya.
Araba geliyor lan.
Ne?
Araba geliyor.
Geri dönelim.
Ya nasıl? Ahmet bitmiyor mu bu yol?
Bilmiyorum ki.
Ahmet hani yol bitiyordu.
Ne bileyim ben ya, yanlış yere mi baktım ben ya?
Ya yürü geri dönelim, nereye gidiyoruz?
Başka bir yere çıkıyoruz abi.
Bil.
Yok ya da bitiyor bitiyor.
Aha bitti bitti doğru. Yeah! Yo. Yo.
Yürü git abi.
<laughs> Yolu bitirdik. Aha bitti yol.
Ahmet sen.
Yol yok. Oo, ne kadar küçük lan bura.
Oha.
Oğlum yol yok.
Ahmet burayı çek.
<laughs> Hasan buradan uçtuğunu düşünsene oğlum.
<laughs>
Enes'in.
Çok hızlı gelmedik ilk ya.
Bir şey olmaz ya.
Hasan öldürür adamı.
Bir oturak.
Buradan birisi yuvarlanmış belli.
Eyvallah.
Lan. Kurtarmış.
Bak şurası şeye gidiyor işte.
Lan gitme. Al bak.
Yeşil yurda gidiyor şurası. Şuradan bizim köye gidiliyor.
Ya şu bisikleti bir durdursam ha.
Burası yeşil yurt şuradan gidiyor.
Ahmet videoyu burada bitirdi.
Video baş. Yo, videoyu burada bitirmeyeceğim.
Kaç santim? Fotoğraf çekinelim.
Ahmet bak şurası.
Evet. Tamam.
Geldik demek.
Evet arkadaşlar, yolu bitirdik.
Sonunda arkadaşlar o kadar part çektik bir türlü bitirememiştik.
Yol bitti.
Seri bitiyor artık.
Evet. Evet arkadaşlar, geri dönüyoruz. Baktık merakımızı giderdik.
Bölümü bitirdik.
Ve sekiz kilometre geri döneceğiz. Hem de yokuş aşağı.
Ve kaplumbağa.
Aa kaplumbağa.
Beşinci canlı.
Aynı Hasan.
Sana hediye vereceğim. Al.
Sizden aç.
Al. Yerden top bulduk ayrıca arkadaşlar.
Oynuyordu. Hadi gidelim.
Bay bay, oynarsın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oh, oh, I'm gonna use every heartbeat. Oh, oh, today, not tomorrow. Oh, oh, I'm diving in so deep. Oh, oh, far from shallow. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by headlights. Running in, running in headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by headlights. Running in, running in headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, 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 headlights. Baby, I'm all about headlights, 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 headlights. Oh, oh, I got a taste of the good life. Oh, oh, I never let it go. Oh, I, I can't gotta use all my nine lives. Oh, oh, I'm gonna do it all. And oh, I'm zipping on the edge. And oh, I don't wanna be saved. And oh, don't you pull the brakes. Oh, just Take me all the way. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by headlights. Running in, running in headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by headlights. Running in, running in headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, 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 headlights. Baby, I'm all about headlights, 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 headlights.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Hey, yo, Swizz, I don't think they ready for this shit. Nope.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Hey, yo, let me take their ass back to the club real quick.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Allah kayıyordum.
Gittik bir dakikada. Bir daha içiyorum.
Hadi bitti. <laughs> Her zamanki yerde bitti. Belki videoyu burada sonlandırmam. Evet.
Abi Barış Manço
Evet arkadaşlar, arkadaşımızın tekeri patlamış. Ön tekeri de patlak, iki tekeri de patlamış. Ne düşünüyorsun? Pompalayacak şimdi. Videoyu burada bir yerde sonlandıracağım arkadaşlar. Devamını gelmesini istiyorsanız yüz like gelsin.
Bayağı yorulduk. bir saat elli dakikada çıktık, on dakikada indik. Size kısaymış gibi geliyor ama aslında bir saat elli dakikada çıktık.
Nasıl olsun?
Orada doksanda gittik ayrıca.
Benim ben.
Evet arkadaşlar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Sanki.
Hepinize görüşmek üzere, hoşça kalın.
Oğlum şu su nereden gel?
Su içtim.